O zaman şöyle hızlıca hemen ortama giriyoruz. Kardeşlerim, abilerim, ablalarım, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Her şeyini kaybet, neşeni kaybetme diyerekten izleyenlere selamlar. Bugün Endonezya'nın Bali'den sonra en ünlü olan şehri Yogyakarta adında bir yerdeyiz. Burası sultanlıkla yönetilen bir şehir Endonezya'da. Özel bölge olarak geçiyor. Bugün burayı gezeceğiz. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Hollanda'dan Endonezya bağımsızlığını aldıktan sonra savaşın temsili olarak yapılan Zafer Anıtı var. Onun önündeyiz. Buradan başladım bugün gezime. Birkaç bölge gezip Yogyakarta'da güzel bir gün geçireceğim. Burada Yogyakarta'da var sadece. Şu oturuyorsun böyle, arkadan abi sürüyor. Yeah. Best. <laughs>
From
Türkiye.
Turkey. Yeah. Timur Timur Tengah ya.
Türkiye, evet.
Timur Tengah.
Bayram mı ya? Her yer böyle acayip kalabalık. Ben buraya daha önceden iki bin on yedi yılında gelmiştim. Ama şehri değil de sadece tapınakları gezmiştim. Hemen şurada karşıda mesela bir tane kilise var. Şehrin bu kadar turistik olmasının nedenlerinden biri de farklı din inanışlarının olması. Yemin ederim ülkenin nüfusu iki yüz seksen milyon. Ülkede bir milyar tane motosiklet var. Her evde üç dört tane varmış. Geç dayı geç. Geç, ölmeden geç. Chicken.
Hello, chicken.
Böyle küçük küçük kürdanlarda tavuklar satıyorlar. Tavukların ayaklarıyla birlikte. Chicken satay.
Yes.
How much?
Oma, one packet fifteen thousand.
fifty thousand, okay.
Yes.
Bak.
Biar foto melolo lo.
<laughs> Protestanların kilisesiymiş burası da. Girip bakalım. Müslümanlar, Hindular, Budistler farklı farklı inanışlara sahip. Daha adalarına gideceğiz Endonezya'nın. Farklı inanışları göreceğiz. İnanılmaz heyecanlıyım o gezi için özellikle. Türkiye.
Teşekkürler.
Yes. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Yes, it is. Terima kasih.
Terima kasih. Teşekkürler.
<laughs> Sama sama, rica ederim. <laughs> Abi dedi ki burası dedi Hollandalılar döneminden yapılma ilk kiliseymiş. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yapılmış. Yogyakarta'da da özellikle çok fazla yine Hristiyan nüfusu var. Hristiyan inanışına sahip Endonezyalı var. Hadi devam edelim. Baksana ya ne kadar çok motosiklet var. Bunların hepsi de burada üretiliyor. Ortalama yedi yüz ila bin dolar arasında satılıyormuş. Tüm bu Honda'lar, Yamaha'lar, Suzuki'ler. Herkes her yere motosikletle gidiyor. Devam edelim. Baksana dayılara. Normalde plastik topluyorlar büyük ihtimalle. Şunun tüm çuvalını iki dolara falan satıyorlar. Ama oturup sokakta satranç oynuyorlar.
Oğlum fotoğraf çektiriyorsunuz, haber vermiyorsunuz.
Let's go, let's go.
Eee.
Boleh. Boleh. Yes, yes, yes.
Sir, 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 sir.
Say, say, say hello.
Türkiye.
Say fourteen, fourteen.
Türkiye.
Okay.
Turkey, okay.
Selamünaleyküm.
Oh yes.
Sir, sir, sir.
Waalaikumsalam.
Okay.
We'll make video. You say fourteen wani. Yes.
fourteen money?
Yes. fourteen money.
Sir, sir, Sir,
What?
Ter, ter, ter.
You say fourteen, you say wani. Like that. Okay.
What's that mean?
One.
Ayo ngomong fourteen.
Wani means brave.
Udah, udah, udah.
Wani.
Hadi. One, two, three.
fourteen.
One. Okay. Thank you.
Thank you, sir. Thank you, sir. Name YouTube, name YouTube, sir.
Berkoo.
Okay.
Berkoo. Abone olun ha bak kanala.
Sir, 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 sir.
Bak burada Endonezyalı kardeşlerimin hepsi kanala abone oluyor.
Subhanallah. Subhanallah. Masya Allah. Astagfirullahaladzim.
Try to say
Your channel, your channel.
My channel, okay.
Uh, Janco.
Where you from?
Turkey.
Kentutnya bocah-bocah ya.
Oh, tortilla, tortilla.
Subscribe, I subscribe.
Say Turkish kanala
Hanaba, Hanawa.
Kanala.
abone olun.
Abone. Olun. Yeah.
What is, what is
Hadi bakalım, bu sene bir milyon abone için yola devam ediyoruz. Endonezya'da da kardeşlerim kanala abone oldular. Şehir turumuza devam. Burada böyle at arabaları var. Yazık günah ya, bu atlara çok acıyorum vallahi, baksana. Hele sıcakta hayvan ne hale geliyor. Erimiş. Caddede böyle. Bu caddeye gelmemin sebebi de burada bir Chinatown diye dünyada birçok yerde olduğu gibi Endonezya'da da Çinliler yaşıyor. Hatta Endonezyalı ve Çinlilerin evlenmesi sonucundaki birleşimlerine de Çinto diyorlar burada. Tanesi kırk liraymış. Tanesi kırk liraymış karides. Şey ya unuttum adını ya, kalamarın. Şu bir tane çubuğu şöyle. Oğlum sinek dolu lan. Abi burada mangoyu da böyle yüzü ekşittirecek bir sosla, acı bir sosla yiyorlar. Selamünaleyküm brother.
Waalaikumsalam.
Tam olmamış mangoları yine de hala tatlı. Böyle acı bir sosla tüketiyorlar.
Ay ay ablam ne yapmış burada? Simsiyah bir yumurta. Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam.
Böyle değişik bir yemek.
Gudeg Jogja.
Thank you.
Traditional Jogja.
Kızartmalar karşılıyor bizi. Ana yengeçin şeylerini de yiyorlar. Bacaklarını. Hi. <laughs> Hayatımda sanırım gördüğüm en büyük muz bunlar. Şunlara bak kocaman. Bunlardan da muz kızartması yapılıyor burada.
May I help you?
Yeah, I was looking what's that?
Sorry?
Oh, I was looking what is this?
Uh, this is uh, mendoan. Mendoan is like a tempeh, fried tempeh, and this is a uh, fried banana like this.
Okay. It's really big banana.
Yeah, I know it. Yeah.
<laughs>
Would you like try uh, try some?
Thank, thank you so much. Thank you so much.
Okay.
Muz kızartmaları. Daha önceden yemiştim, güzel. Thank you. Terima kasih.
Yeah, you're welcome.
Hello. <laughs> Pazar inanılmaz kalabalık. Aşırı bir ses var. Şurada da Taste of Turkey diye bir stand açılmış. <laughs> Ablaya sordum. Ablanın eşi İzmirliymiş, Türkmüş. İşletiyorlarmış burayı. Tam diye bir şey satılıyormuş. Tavuk ve e, pirincin birleştirilmesi. Thank you so much. Mangoların büyüklüğüne bak. Çok iyi. Böyle değişik bir sosla yiyorlar mangoları. Sanırım benim bu dünyadaki gördüğüm, bu arada fiyatlar çok ucuz. Baksana mesela taco alıyorsun altmış liraya geliyor. Burada önünde pişiriyorlar. Direkt. Bak takoyaki pişiriyorlar. Hayır. Japon yemeği aslında bu. İçerisine hamur, ahtapot kolu vesaire koyuyorlar. Sonra onu çeviriyor dayı böyle. Güzel bir yemek oluyor. Adı da takoyaki. Şu oluyor. Birçok farklı sokak yemeğinin satıldığı bir pazar burası. Çok sıcak sadece. Durmak neredeyse imkansız. Ortada direkt takıldım. Baksana boncuk boncuk terliyorum. Bak birazdan yanımdan geçecek çocuğa dikkat edin. Adam kazak giymiş veya abiler şurada gömlek giymişler. Onlar mesela böyle şey olmuyorlar. Sıcağı hissetmiyorlar. Veya Asya'da şey de oluyor. Sinekler genellikle bizi ısırıyorlar. Abiye bak, şovun kralını yapıyor. Güzel bir cadde. İnsanlar yürüyor, alışveriş yapıyor. Kalabalık.
Dünyada sanırım gördüğüm en güler yüzlü topluluk Endonezya halkı. Herkes aynı. Sir, mister, sir, mister, foto, foto. Ben de seviyorum yani bayağı gerçekten Endonezyalıları. Harbiden çok güler yüzlü insanlar. Şehri de daha önceden iki bin on yedi yılında gezmiştim. Genel olarak Endonezya'da dünyadaki en fazla sigara içme oranına sahip ülke. Ne bileyim, yerde böyle kolay kolay sigara izmariti görmüyorum. Tek tük birkaç tane. Erkeklerin hepsi sigara içiyor.
This is the city of the palace. And people live here, no pay tax. Because live in the Sultan ground.
Okay.
Yeah. <laughs> This is like city in the city.
<laughs> Wow.
Yeah.
Ee, bir tane müzede çalışan dayımız sağ olsun. Burada patik diye bir kültür varmış. Hello. Selamun aleyküm.
Okay. Enjoy your time. I'll go back to my place.
Okay, thank you.
<laughs> Yeah.
Okay, thank you so much. Thank you.
Okay, okay. Yeah.
Dayı sağ olsun buraya kadar benle geldi.
The process batik.
Is this patik ha?
Batik.
Bu gördüğümüz gömlekleri for shirts.
No, in here make batik not for sure, but it's batik for art, for decoration on the wall.
Hmm.
And then the uh, process something like this.
And they you you put this on wall just.
Yes, something like that.
Hmm. Yeah.
And the no, not not for the tablecloth, not carpet, no, but for art, for decoration on the wall, for picture.
Like carpet. Hmm, table for the table. Abla şöyle bambudan gibi bir tane e, iğneyle tek tek işliyor böyle üzerine. Patik diyorlarmış bu kültürün adına da. Şurada da şöyle bir sıcak bir boya var. Bunu kullanıyorlar. Can I see inside?
Yeah, but inside no video.
Yeah. Çok sigara içiyorlar ya gerçekten. Her yerde böyle çeşit çeşit bir sürü sigara var. Ufacık çocukların bile elinde falan. Üzücü bir durum, kötü bir durum. Ya Türkiye'de de çok sigara içiliyor. Harbiden bak, videoyu izleyen çocuklar varsa babalarına kızsınlar. Babaları, abileri, artık kim varsa. İçmeyin şunu ya. Bak itiraf edeyim. Binde bir ben de içiyorum. Yalan söylemeye gerek yok. Ama üstümde ne paket var ne de bağımlı gibi durmadan sigara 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 yok sigarasızlıktan başım ağrıyor gibi muhabbetler yapmıyor. Gerek yok zaten. Vallahi hem ağız sağlığınıza, vücut sağlığınıza, ya teni bile insanın farklı parlıyor ya. Bak bana hep kızlar soruyor, diyorlar ki Berkoo <laughs> nasıl böyle pürüzsüz işte <laughs> bebek gibi <laughs> tenin var diye. İçmiyorum sigara. Şimdi Sultan'ın... Aa, abimiz ne pişiriyor ya?
Noodle.
This okay? Soto?
Soto.
Yes.
Soup soup beef.
Soto.
Soup soup beef.
Soup.
Ya.
And here, this, this.
Niki sing mboten ya anu. Mboten
Eh?
Where is Sultan Palace? Sultan Palace. Let's go.
Tambal.
How do you know me?
I know you. We met before.
We met last time.
Ah, we met before.
Yeah.
Okay, hi guys.
In Malioboro.
How are you? In Malioboro?
Yeah.
Okay. Where you guys going?
So museum. To museum.
Museum, let's go.
Let's go, let's go.
We go together. Foto bareng.
Yeah, we will go together. Yesterday, şey, dün bu arkadaşlarla bir yerde videonun içerisinde vardır kesin o bağıran arkadaşlar büyük ihtimalle. kırk kırk bir falan bir şey dedirttiler böyle. Şimdi bugün benim şehirdeki aslında son günüm. Gitmeden önce de kalan yerleri görmek istedim. Abilerimiz selamünaleyküm. Sıcaktan bunalmışlar. Herhalde şu anda işte yok. Hepsi yatıştalar. Şöyle motosikleti kesiyorlar önden. Ön tarafını oturacak iki kişilik bir yer yapıyorlar. Böyle takılıyorlar. See you guys. Kankalarım benim ya. Portakal suyu. Çay satılıyor her yerde. Endonezya'da bir de. Es teh diyorlar. S T diyorlar.
Oke.
Coconut.
Oh iya.
Burada Bakso'nun ufağı var.
Bakso pentol. Oke. Siap.
Ice, coconut ice cendol.
Cendol.
Burada da coconut ice var. Haydi devam edelim. Bir içeriye girelim. Bak var ya, bu abimiz kesin bunları kendi yapıyordur eliyle. Ne bak, güzelmiş. How much is it?
Fifty thousand.
fifty thousand. yüz lira şu. yüz liraya yapıyor şunu. Çantada taşıyamıyorum, yoksa götürürüm şöyle bir şey. Çok iyi ya. Thank you. Endonezya şeriatla yönetilmiyor genel olarak. Sadece Banda Aceh denilen bir bölgede var. Orada geçerliymiş. Haydi girelim içeri. Yani ortaya karışık bir ülke Endonezya. Ama burası Yogyakarta. Burası sultanlıkla yönetiliyor. Burası monarşiyle yönetiliyor. Biraz önceki dayıyla konuştuk da şey dedi, halk dedi seviyor dedi kralı. Şöyle şuradan biletimizi alıp giriş yapalım. Ödeme kabul edildi. Endonezya'da üç yöntemle tüm ödemeleri yapabiliyorsun. Ya kredi kartıyla her şeyi alacaksın. İki kredi kartı da geçiyor bu arada. Ya kendi sistemleri var, banka sistemleri. Te- parasız ödeme diye bir şey kullanıyorlar.
Ya da tabii ki cash ticket. Buradan nakit ödeyeceğim. Can I get my ticket? This is?
Sorry, sorry. Sorry, sir.
No, it's okay. Thank you. Thank you lady. Ve birçok yere de girerken abi kıyafete dikkat etmek gerekiyor. Bak mesela kardeşimiz bugün pantolonuyla geldi. Yani şortla vesaire gelmeyin diyor. Pantolon, uzun şeyler giyin diyor buraya gelirken. From here, here. Ve gidip şimdi içeriye girelim. Sultanın sarayı burasıymış. Sultanlığın sarayı burasıymış. İçeriği bir görelim. Selamünaleyküm.
Ya, Waalaikumsalam.
Hop. Hopa.
Oke, thank you. Ya, please.
Okay, thank you, terima kasih.
Ya.
Bakalım içeride ne var, neler oluyor. Önemli bir toplantı yapıyor şurada kardeşlerimiz. Diğer şehirlerden gelen öğrenci grupları. Ben de sanki okuyorum var ya böyle. Hello. <laughs> Don't step.
Rada ngalor medun meneh.
Aa, ne bunlar ya? Çok güzelmiş.
Yeah, yes.
Selamünaleyküm.
Yes.
Sultanlık Sarayı'nın çalışanları, müzisyenleri herhalde. Vay be, şu an şurada bir şov yapsalar ne güzel olurdu. Öyle şöyle ufak bir yağmur başladı. Saraydaki çalışanlara bak, ayakkabı giymiyorlar hiçbiri. Bıçağı var arkasında. <laughs> Şimdi şöyle. Ben bu şehri, burayı daha önceden iki bin on yedi yılında altı yedi gün kalarak falan gezmiştim. Yine hem size ambiyans ortamı gösterip hem de Endonezya'nın özel bir bölgesi burası. Hala sultanlıkla yönetiliyor. Sarayda, bu sarayda on sekizinci yüzyıldan kalma bir saray. Fakat bunun içerisinde diğer tapınaklara tekrar gitmememin ise iki sebebi var. İkisi de şehre gerçekten çok uzak. Asya gezilerinde özellikle neredeyse her yerde tapınaklar çıkıyor zaten karşımıza. Buradaki bu iki tapınak da biraz önceki videoda anlattığım gibi birincisi Borobudur, diğeri de Prambanan adında iki tane tapınak. Belirli kısımlarını görebildiğiniz Sultanlık Sarayı. Oo, yağmur bastırdı.
Hello. İçeride kullanılan ürünler, kullandıkları mutfak malzemeleri. Şöyle kral ve ailesinin herhalde sofrası. Temsili ya da gerçek, daha önceden kullandıkları. Eski dönemlerden. Elbiseler. Her bölüme tabii ki giriş izni verilmiyor. Böyleydi içerisi. Sultanın sarayı. Bu bölgenin Sultanlık Sarayı'nı da gelip gezip görmüş olduk. Haydi gidelim. Gelecek bölümde artık görüşürüz.